Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda Skoda Enyaq'ın test sürüşünde beraberiz. Sonunda test sürüşü içinde gelmiş araç ve hemen aldım. Bir test edeyim dedim. Tesla'dan sonra en beğendiğim elektrikli araçlardan birisi. Şu anda arkamda duruyor. Bildiğiniz gibi showroom'unda komple test edip incelemiştim. Bütün özelliklerini o videodan bakabilirsiniz. Bu i V seksen modeli. Bu ön ızgaranın bir şekli daha var. Bilmiyorum gördünüz mü fotoğraflardan. Böyle komple yanan, ışıklı, böyle kristal gibi bir şekli daha var. Onu da ileride ısmarlayabilecekmişiz ama şu anda daha hala yok. Herhalde sonbaharda dört çekerle beraber gelir. Ama o da geliyormuş yani. Şöyle tekrar ön farları göstereyim. Gerçekten Skoda Crystal Lighting ön farları falan çok başarılı. Böyle tekerleri iyice çevirdim. Dönüş çapı çok güzel. Bunda beş yüz yirmi sekiz kilometreye kadar menzil var. i D dörtten biraz daha fazla menzili var. O da aerodinamiğinden herhalde. Biraz da ağırlığından da olabilir. Bunun rüzgar direnci sıfır yirmi yedi, i D dördünki sıfır yirmi sekiz. Onun da tabii ki farkı var. Yani bunun aerodinamiği biraz daha iyi. Şöyle etrafını bir dolaşalım. Ondan sonra test sürüşüne geçelim arkadaşlar. Yalnız tasarım olarak bunun ön tasarımını çok beğensem de arka tasarım olarak i D dördünki daha güzel. Burada da i Vision seksen yazıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir bagajına tekrar bakalım. Evet. Bagajına çim atmışlar herhalde. Böyle güzel büyük bir bagajı var. Bagajı için bu araç tercih edilir gerçekten. Bayağı iri cüsseli. Büyük bir araç. yüz yirmi beş kilowatt'a kadar da şarj oluyor. Şarj portu da böyle. Şarj portu falan çok güzel. Tekrar her şeyi anlatmama gerek yok arkadaşlar. Daha ayrıntılı bilgileri merak ediyorsanız öbür videomda bakabilirsiniz. Şöyle direksiyonu manuel olarak ayarlıyoruz. Hem derinlik hem aşağı yukarı. Ve test sürüşümüze başlıyoruz. Araçtaki ilk izlenimim bayağı büyük araç hissi veriyor. Model X'te oturuyor gibi hissettim kendimi. Head-up display'in olması da güzel olmuş.
Sizlere şurada bir de farların falan gece aydınlatmaları nasıl yandığını hızlıca göstereyim. Gene her zaman girdiğim bir A V M'nin parkı var. Oraya giriyorum. Farlar hemen yandı. Tabi Matrix L E D farlar çok başarılı. Böyle bıçak gibi çekiyor duvara çizgiyi. Evet, park almak için şöyle üzerine bastığımız bir şey yok. Onu fark ettim. Şuradan parkı çekiyoruz. Yani park almak için şöyle bir düğme olsaydı, bassaydık daha iyi olurdu. Şöyle iç ortamını görüyorsunuz. Buradaki ambiyans aydınlatmalar gece bayağı güzel görünüyor. Benim için çok fark etmese de. Şöyle aşağıdaki boşlukta da aydınlatmalar var. O bu Skoda yazısını çok sevdim işte. Evet, bunu nereden bırakıyor bu ışığı? Buralardan, şuradan Skoda yazısı buraya yere yansıyor. Projektör olarak bunu çok güzel yapmışlar gerçekten. Ben bunu kendi arabama AliExpress'ten aldım, taktım. Şöyle dörtlüler falan böyle kristal. Farların yanışı bu şekilde arkadaşlar. Arka sinyaller aktif böyle uzayarak yanıyor. Yalnız arka far tasarımı bence i D dörtte daha başarılıydı. Bir de bagajın içine bakayım. Bütün aydınlatmalar L E D tabii ki. Arka bagajda böyle. Şimdi test sürüşümüze devam edelim arkadaşlar. Dörtlüler böyle bu şekilde. Şurada da start stop düğmesi var ama bunu kullanmamıza gerek yok. Frene bastığımız zaman aynı Volkswagen i D üç ve i D dörtteki gibi direkt çalıştırabiliyoruz. Şuradaki tuşa tıkladığımız zaman otomatik ve diğer ayarlar arasında farları değiştirebiliyoruz. Şimdi şöyle yolumuza tekrar çıkalım. Güzel toplaması var. Ama tabii ki spor araba toplaması değil, böyle standart elektrikli araba toplaması.
Direksiyonun tepkileri falan, kullanımı arabanın çok rahat. Yalnız bu aracın dört çeker olması lazım. Sonbaharda dört çeker modeli de geliyor. Ben alacak olsam bunun dört çekerini alırdım. Hani bu cüsse, bu büyüklükte bir aracı arkadan çeker almak bilmiyorum ne kadar iyi. Tabii ki ihtiyacı olmayanlar için, menzile daha çok ihtiyacı olanlar için tercih edilebilir. Çünkü dört çekerlerde menzil düşüyor. dört çeker aldığımız zaman menzil dört yüz altmış kilometreye düşüyor. Şu anda kullandığımız bu araçta beş yüz on yedi kilometre menzil var. beş yüz yirmi sekiz kilometre menzil var. i D dörtte beş yüz on yedi kilometre var. Çok az bir fark var aralarında. Yalnız bence bunun içi de dış tasarımı da i D dörtten başarılı. Hele hele şu kol dayama olsun. Sırf şu kol dayama için i D dördü gene tercih etmem yani. Şahsen ben. Bu ön döş tasarımı da bence daha güzel. Yalnız dediğim gibi hem i D dörtte hem bu araçta toplama böyle güzel bir elektrikli araba hissi vermiyor. Normal toplaması fena değil. sekiz nokta dokuz saniye. E, bu bataryada herhalde yanlış hatırlamıyorsam sekiz nokta dokuz saniyeydi. O da bayağı yüksek, biraz daha düşük olabilirdi. Herhalde dört çeker versiyonu geldiği zaman altı saniye kadar falan düşürecekler ama gene fazla bence. Şurada bir basalım. Böyle fena değil ama hiç yüreğimizi hoplatmıyor. Şu camlar iki cam, çift cam mıydı? Ön camlar bu arada çift cam. Ama biraz gürültü var araçta. Biraz gürültü yok desem yalan olur. Direksiyonun tepkileri, geri dönüşleri falan hoşuma gitti. Güzel kullanımı var. Şuralarda falan kör nokta yok. i D dörtte onu da sevmemiştim bildiğiniz gibi. Bunda normal araç gibi sadece tek ağ sütunu, sadece tek parça halinde. Bu da bence güzel olmuş. Buradaki görüş açısı bana çok ferah geldi ön tarafta i D dörde bakarak.
Hele hele şu ön döş çok hoşuma gitti. Şimdi Skoda'nın bütün modellerinde neredeyse bu tip tasarım var. Buradaki gösterge panelini çok beğenmemişler bazı yorumlarda, çok küçük diye. Ama burada fazla gösterecek bir şey yok aslında. Elektrikli araç olduğu için sadece üç yüz seksen sekiz kilometre menzilimiz var diye gösteriyor. İşte bazı önemli bilgileri veriyor. Bir de mesela şerit asistanı var. Gördüğünüz gibi böyle arabayı yolda tutmaya yarayan. Zaten head-up display de var. Burada pek çalışmadı ama şu anda direksiyon titriyor. Karşıda da görüyorum. Sadece bunları gösteriyor. İşte yol hız sınırını gösteriyor. altı nokta beş derece dışarısı. Dış ortam sıcaklığını gösteriyor. Bütün sürücü güvenlik asistanları da var tabii ki araçta. Buralardan böyle şey de yapabiliyoruz. Enerji geri kazanımı ayarını da yapabiliyoruz. Buradan drive'ı iki şekil seçeneği var. Bunlar zaten artık standart Alman araçlarında ve diğer Peugeot, Japon araçlarında da böyle. B'yi aldığımız zaman ayağımızı gazdan çektiğimizde enerjiyi geri kazanıyor. Aynanın arkayı göstermesi de güzel. Aynanın böyle çerçevesiz Tesla gibi olması çok hoş. Bunlar falan bu araçta çok beğendim. Şurada bir ekran var gibi ama aslında hiçbir ekran yok. Sadece böyle bir siyahlık var. Bunun da sebebini pek anlamış değilim. Neden yapmışlar? Head-up display ile ilgili bir şey olabilir. Başüstü ekranı ile ilgili bir şey olabilir. Ben bunu aslında bir gösterge paneli olarak zannetmiştim. Önceki videomda öyle söyledim herhalde. Öyle değilmiş maalesef. Şöyle bir bakayım arkasına. Herhalde öyle tasarım için sadece yapmışlar. Dönüş çapı bu araçta da çok iyi. Gerçekten Mercedes gibi dönüş çapı var. Evet, hemen patinaja geçti orada arkadan çeker olduğu için. Şurada bir sıfır yüz yapayım. Şurada şöyle bir sıfır yüz yapalım. Evet, sıfırdan yüze çıkması bayağı bir saniye sürüyor. Bir de iç ortam sesini ayarlamıştım telefonuma. Şöyle bakalım. Şu anda yetmiş ile seyrediyorum. seksen.
Fena değil, altmış üçlerde falan geziyor. Tabii ki güzel. altmış üç desibel yani. Bu arada yazlıkları da takmışlar bu araca. Artık burada da bahar geldi. Paskalya bayramından sonra yazlıkları takmak serbest. Aynaların falan iri olması da güzel olmuş. Bir de ön silgileri deneyeyim. Ön silgiler de güzel çalışıyor. Üstü açılır tavan, böyle buradan dokunmatik olarak açıyoruz. Şöyle de kapatıyoruz. Evet, bu arada silgileri unuttuk. Başüstü ekranının gösterimi çok güzelmiş. O da çok hoşuma gitti. Başüstü ekranı olması gerçekten güzel oluyor araçlarda. Tesla'da aradığım bir özellik. Ben Model üçün toplamasına alıştığım için bu aracın toplamasını pek sevmedim tabii ki. Bu menülerin kullanımı da çok güzel. Ses açma kapama olsun. Böyle çok göze yoldan almadan kullanabileceğimiz şekilde tasarlanmış. Ekranın geri dönüşü de hoş. Navigasyona böyle girebiliyoruz. Buradan direkt menülere geçebiliyoruz. Ev tuşu da burada. Böyle gördüğünüz gibi on iki inç büyüklüğünde bir ekran var.
Şurada da iki tane telefonumuzu şarj edebileceğimiz kablosuz şarj yeri var. Telefon da güzel bir şekilde duruyor burada. Şu tuşların kullanımı da çok hoşuma gitti. Bu da bence Volkswagen'den başarılı. Şu tekerlekler falan böyle çok kaliteli duruyor. Şuralarda boşluk olması da bence çok güzel. İşte buradan direksiyonun ısıtma ayarını falan açabiliyoruz. Sesli komut verebiliyoruz. Parça ileri sarma, standart şeyler. Üzerine tıklayarak ve çevirerek kullanılıyor bu tuşlar. Gerçekten güzel kullanımı var. Hissi güzel. Sadece yarım saatliğine aldığım için arabayı, o yüzden biraz acele ettim test sürüşünde. Şimdi tekrar Skoda'ya götürüp aracı teslim edeceğim. Tesla'dan sonraki en başarılı elektrikli araçlardan birisi arkadaşlar. Menzili de fena değil. dört çekerde biraz düşük ama Tesla standart range'den az fazla, dört yüz altmış kilometre falan dört çekerinde. Ama gene de iyi. Ben olsam bu aracı dört çeker olarak tercih ederdim. Tabii ki Türkiye'de fiyatlar bayağı yüksek. Bu araç Türkiye'ye ne kadara gelir bilmiyorum ama herhalde en az, en düşük fiyatla bir milyondan aşağı olmaz diye düşünüyorum. Sinyal sesleri falan da bayağı canlı çıkıyor. Koltuk ısıtması daha çıkmış bu arada. Birinci kademede. Burası da Skoda'nın showroom'u. Skoda, Nissan bir arada.
Burada da hızlı şarj istasyonları var kendilerine ait. Şöyle gerileri de test edelim. Geri kamerasının çözünürlüğü Tesla kadar iyi olmasa da biraz da böyle bombe yapıyor. Onu çok sevmedim. Ama kalite olarak fena değil. İstediğimiz gibi görebiliyoruz. Gene de biraz aynaya bakma ihtiyacı hissettim. Biraz çapraz park edecektik herhalde. Sığmıyor ya değilse. Böyle ön tarafta da kamera var gördüğünüz gibi. üç yüz altmış derece kamera var yani. Aldığımda tam böyle duruyordu. Ben de şöyle park edeyim. Şu parkı soracağım arkadaşlar. Şu anda buraya geldik. Evet, nasıl park edeceğiz? Park tuşu yok araçta. Arabayı stop ettiğim zaman böyle kendisi parka alıyor. Şurada bir park tuşu olsaydı iyi olurdu. Böylelikle Enyaq'ı da test etmiş olduk arkadaşlar. Ramazan ayınız da bu arada mübarek olsun. Abone olmayı unutmaz. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.